Merhaba, Gezgin Nilüfer Öğretmen kanalıma hoş geldiniz. Abone olmadıysanız abone ola basabilirsiniz. Bugün 18 Mart 2021. Tarihe altın harflerle yazdığımız bir zaferin yıl dönümü ve aynı zamanda anma törenimiz. 18 Mart 2015. Yok olmak üzere olan bir devletin yeniden dirildiği ve artık ben varım diye bir mücadele başlattığı bir gün 18 Mart. Başta Mustafa Kemal Atatürk, silah arkadaşları ve canlarını bu ülke için vermiş tüm şehitlerimizi minnetle, şükranla anıyoruz. Ve böyle bir milletin onurlu bir ferdi olmaktan gurur duyuyorum. Her zaman için yurt dışına gittiğimizde siz Türk müsünüz, Türk değilsiniz diyorlardı. Biz de Türk olduğumuzu ve Türk kanı taşıdığımızı damarlarımızda söylüyoruz ve gurur duyuyoruz diyorduk. Bütün fertleri o Çanakkale'ye götürmeli. Neden götürmeli? Çünkü Japonlar 5-6 yaşına gelen çocuklarını hızlı trenlere bindirip bütün ülkeyi dolaştırıp ve Hiroşima'ya götürüp senin atalarını bu Amerikalılar böyle mahvetti. Sen de çok çalışacaksın ve onlardan öç alacaksın diyorlarmış. İşte Japonların çok çalışmasının ve doğaüstü çalışmasının diyelim sırrı buymuş. Biz de bütün gençlerimizi Çanakkale'ye götürüp Çanakkale'deki şehitlikleri dolaştırıp İstiklal Marşı'nın her bir satırını o kadar bir ruhla yazıldığını hissettirmeliyiz. Bastığın yerleri toprak diyerek geçme tanı. Düşün altındaki binlerce kefensiz yatanı. Sen şehit oğlusun, incitme yazıktır atanı. Verme dünyaları alsan da bu cennet vatanı diyerek Mehmet Akif Ersoy burada yatan şehitlerimizi ve hepimizin bir şehit çocuğu olduğunu çok güzel anlatmış. Ve aynı şekilde Çinliler de arkadaşlar. Çin'e gittiğimde de çok ilginç.
3-4 yaşındaki çocuklardan tutun ortaokul, lise öğrencilerine, onlar o dönemde tatilmiş. Ve tatil döneminde düşünün çocuklarını bütün o Çin tarihi eserlerini, Çin Seddi'ni, terrakota askerlerini nasıl yoğun anlatamam, anlatamam. Ve o kadar güzel bir şekilde dolaşıyorlar ki 3-4 yaşındaki çocuklarını, ki o merdivenler onların boyunda diyeyim, o kadar güzel çıkıyorlar ve hani yok bir şey olacak falan filan diye değil, çocuklara o ruhu veriyorlar. Biz de gençlerimize bu ruhu vermeliyiz. Bizim belediyemiz bunu geçmiş yıllarda çok güzel uyguladı. Bilemiyorum diğer taraflarda nasıl uygulandı mı? Gençler cuma akşamı 12'de çıkıyorlar. İşte otobüslerle, öğretmenler, rehberler eşliğinde. Ve ertesi günü Çanakkale'deler. Akşama kadar dolaşıp ve daha sonra da yine aynı şekilde geliyorlar. Evet, yatmak olmuyor, biraz yorgunluk ama sonuçta genç bunlar, dayanırlar, hiçbir sorun yok diye düşünüyorum. Neden böyle diyorum? Ben şöyle söyleyeyim. Bilmiyorum ya verildi, yani bu konuda suçlamak istemiyorum <laughs> kimseyi. Bizim dönemimizde bir Çanakkale ruhu bu kadar yoktu ya da biz hissetmedik, bilemiyorum. Ama daha sonraları ben öğretmenliğe başladığımda da ilk görevim Çanakkale şehitlerini anma töreninde sunuculuk göreviydi bir edebiyat öğretmeni olarak. İşte sadece metin hani okuyacaksınız, program hazırlama falan değil. Ve işte hani şiir okundu, daha sonra konuşmalar yapıldı, bitti. Yani o kadar böyle bir coşkulu ruh yoktu açıkçası. Ya da dediğim gibi yine ben hissetmedim. Ne zaman ki Nisan Mayıs falan oldu. Arkadaşım dedi, hatta ilk gezilerimden falandır yani. Çanakkale'ye okulumuz gezi düzenleyecek, gelir misin dedi. Geleyim dedim, daha o zaman gezgin Nilüfer öğretmen falan yok yani, ilk geziler. Ve herhalde ilk gezilerden biri Çanakkale'ye idi. Böyle hani Ege bölgesi dışında diyeyim. Ve oraya gittiğimizde inanın İstiklal Marşı'nın her bir satırının, öyle diyorum, çok anlamlı bir şekilde yazıldığını ve hiçbir şeyin abartma olmadığını çok iyi görüyorsunuz. Ki biz o zaman rehber eşliğinde dolaşmadık. Rehber zorunluluğu yoktu herhalde.
Ve sonraki dönemlerde rehber zorunluluğu oldu. Çok çok iyi oldu. Çünkü o şehitlikleri rehberle dolaşmanın ve anlatmanın tadı başka. Ama dediğim gibi ilk gittiğimizde rehber olmasa da bir bakıyorsunuz ki 57. alay. Burada şehit düşmüş ve burada mezarları. Ha sadece bizden mi? Hayır. Karşı tarafta da aynı şekilde Anzaklılar, düşman askerleri. Atatürk'ümüzün de dediği gibi onlar bizim misafirlerimiz. Yalnız beni o zaman çok üzen bir şey olmuştu. Bizim şehitliklerimiz o kadar düzenli, böyle çiçekler içerisinde, güller içerisinde falan değildi. Ve daha sonra ikinci gittiğimde, hatta anneciğime de demiştim işte sen de git mutlaka. O da yok işte gitmeyeyim. Sonra bir okulumuzun bir gezisi oldu. Daha doğrusu ben özellikle istedim, önder oldum. Ve beraber gittik. Aynı şekilde rehberle dolaştığımızda o ruhu duymamak mümkün değil. Mesela kanlı sırt demişler bir sırta arkadaşlar. Kanlı sırt düşünebiliyor musunuz? Neden kanlı sırt? Çünkü kan oluk oluk akmış ve o kanın oluk oluk aktığında hala o tepe kıpkırmızı. Yani insanın tüylerinin diken diken olmaması mümkün değil. Ve aynı şekilde çocuklar orada oyun oynadıklarında bir yeri mesela böyle hafif toprağa kazıyorlar ve toprağın altından şarapnel parçaları, silah parçaları ve daha sonra işte mermiler falan, yani bunlar çıkıyor. Düşünebiliyor musunuz? Hala o topraklar gerçekten çok çok kutsal topraklar. Ve dediğim gibi her Türk gencinin ve her insanın oraya gitmesi gerekiyor bence. Yine unutamadıklarımdan biri bir askerin öldüğü halde bayrağı bırakmaması ve bayrağı yere düşürmemesi. Biliyorsunuz savaşlarda birisi öldüğünde arkasından diğerkisi gelir ve hemen bayrağı alır, düşürmez bu şekilde. Yine Çanakkale ile anlatılan bir sürü anı vardır. Bunları siz de biliyorsunuzdur, duymuşsunuzdur. Benim unutamadığım anılardan biri Kınalı Ali hikayesidir. Kınalı Ali hikayesi. Nedir Kınalı Ali? Kimdir Kınalı Ali?
Kınalı Ali bir köyden, Anadolu'nun bir köyünden askere gider. Ve askere giderken annesi onun saçlarına kına yakar. Ve kınada gittiğinde herkes bunu abes görür. Ve orada Kınalı Ali geldi, Kınalı Ali gitti. Komutanı da buna Kınalı Ali der. Sorar komutanı, Ali neden senin saçlarına kına yakıldı? Bilmiyorum komutanım der. Ve okuma yazması da yoktur Ali'nin. Anasına bir mektup yazdırır komutanıyla. Der ki, ana burada bana herkes Kınalı Ali demekte. Bunun nedenini soruyorlar. Ben de anam gelirken benim saçlarıma kına yaktı dedim. Nedendir der. Yine tabii ki Ali bilmediğine göre anası da okuma yazma bilmemektedir. Ve der ki anası, yazın. Bizde üç şey için kına yakılır. Birincisi gelin olan kıza, kendini eşine, çocuklarına adasın diye. Bilmiyorum biliyor muydunuz? Hani kına geceleri yapılır bizde, kına yakılır. Bu kına yakılmasının amacı buymuş. Düşünebiliyor musunuz? İkincisi kurbanlık koyuna. Yine kurbanlık koyun boyanır rengarenk ya da böyle kırmızı mutlaka. Neden? Dualarımız kabul olsun, kendini Allah'a adasın. Üçüncüsü de askere giden oğlana. Neden? Kendini vatana adasın diye. Ve bu mektup yollanır subaya ve subay açıp okuduğunda maalesef ki Kınalı Ali şehit olmuştur. Ve yine unutamadığım anılardan biri, bir dönem Kayseri Lisesi'nde hiçbir öğrenci mezun olmamıştır. Neden acaba mezun olmamış? Çünkü hepsi de aynı şekilde askere gidiyorlar. Ve orada düşünebiliyor musunuz? Artık o lise son öğrencileri 100 kişi, 150 kişi hepsi de ölüyor. Anafartalar kumandanı Mustafa Kemal ne diyor? Ben size taarruzu emretmiyorum, ölmeyi emrediyorum. Ve işte orada bütün gençlerimiz ve isimsiz şehitlerimiz yatıyor.
Ve yine Çanakkale'nin bizim Türk tarihi açısından büyük bir beyin gücünü aldığı söylenir. Doğru. Neden? Tıpta okuyan öğrenciler, düşünün. Mühendislikte okuyan öğrenciler, gençler, 16-17 yaşına kadar olan gençler oraya gidiyor ve o savaşta şehit oluyorlar. Tabii ki onlar orada olmasaydı bizler bugün burada olamazdık. Ruhları şad olsun. Anlatılan anılardan biri, hukuk 2. sınıf öğrencisi, evin tek oğlu ve kolalı masa örtülerinde yemek yiyen, çatal, kaşık, her gün işte düzenli temizliğini yapan, banyosunu yapan bir çocuk ve askere gider. Anılarını bulunur daha sonra. Der ki, anneciğim burada bir aydan beri banyo yapamıyorum. Bitlendim ama olsun. Vatan için her şeye değer. Ve yemeklerimiz konserve kutularında. Bazen onları da bulamıyoruz. Bazen karşı taraftan bize konserve kutuları atıyorlar, yemek atıyorlar. Yine yaşananlardan biri, her iki taraf savaş bittiğinde akşamleyin işte birbirine sigara attığı, çakmak attığı ve ertesi günü savaştığı. Bana göre Çanakkale konusunda çok güzel dünya tarihini ilgilendirecek ve dünyayı böyle sarsacak bir film yapılmalı. 2-3 tane yapıldı, ben de gittim ama belgesel niteliğinde. Yani belgeselden çok böyle hani bir Truva gibi böyle dünyayı sallayacak ve gişe rekorları kıracak. Hiç unutmuyorum, Truva filminde yer bulamayıp gece 11'de, ilk ve son oldu <laughs> yani gece 11'de sinemaya gittiğim. İşte bu film gibi filmler olmalı ki biz Çanakkale ile adımızı bütün dünyaya duyurabilelim. Ve Çanakkale ruhunu da bütün gençlerimize verelim. Dediğimiz gibi bizim Çanakkale'miz var. Çanakkale biz Türklerin ve şöyle bir fotoğraf var, o gözümün önüne geldi. Hatırlıyorsunuzdur, belki siz de görmüşsünüzdür. Ayağında çarık yok, silah yok, üstündeki kıyafetler eski ve söz konusu vatansa gerisi teferruattır.
Yine büyük şairimiz Mehmet Akif Ersoy'un Çanakkale Şehitlerine isimli çok güzel bir şiiri vardır. Tamamını okumanızı tavsiye ederim. Çok uzun olduğu için ben onlardan bölüm bölüm okuyacağım. Çanakkale şehitlerine. Şu boğaz harbi nedir? Var mı ki dünyada eşi? En kesif orduların yükleniyor dördü beşi. Tepeden yol bularak geçmek için Marmara'ya, kaç donanmayla sarılmış ufacık karaya. Eski dünya, yeni dünya, bütün akvamı beşer, kaynıyor kum gibi, tufan gibi mahşer mi, mahşer. Ölüm indirmede gökler, ölü püskürmede yer, kol, göz, kafa, gövde, bacak, boşalır sırtlara sağanak sağanak. Ey şehit oğlu şehit, isteme benden makber, sana ağuşunu açmış duruyor peygamber, diyor Mehmet Akif Ersoy. Ve Mehmet Akif Ersoy'umuzu da burada İstiklal Marşımızın yazarı geçtiğimiz haftalarda 12 Mart minnetle, şükranla anıyoruz. Aziz şehitlerimiz, yattığınız yerde güzel uyuyun. Ve yine şunu söyleyeyim, o şehitlikler böyle 4 tanedir bu konuda yarışma yapılmış. Neden? Neden? Çünkü yurdun dört bir tarafından gelen insanları temsil ediyor. Erzurum'dan, Kars'tan, Denizli'den, Samsun'dan, Antalya'dan, Mersin'den, bütün illerimizden düşünebiliyor musunuz? Şimdi bizim için bu böyle ama bir de karşı taraf için düşünün, Anzaklılar için. Anzaklılar da onların da aynı şekilde 16-17 yaşında gençler. Ve o gençler oradan getiriliyor. Nasıl getiriliyor? Seyahate çıkıyorsunuz diye getiriliyor. Ve gemilere bindiriliyor, Çanakkale'ye geliniyor ve ellerine silah tutuşturuluyor. Savaşacaksınız. Ve en çok istediğim şeylerden biri 17 Mart'a 18 Mart'a bağlayan gece orada olmak. Neden biliyor musunuz? Çünkü onlar ta Avustralyalılardan geliyorlar, dedelerini, atalarını anmak için kalıyorlar. İnşallah okul dönemi oluyordu her dönem, bir şekilde nasip olur orada olmak diyorum.
Yine bununla ilgili Mustafa Kemal Atatürk'ün bir anısı vardır. Bir yemekte karşıdaki bir sarışın mavi gözlü çocuk ona dik dik bakmaktadır. Ve Atatürk de yaverine der, bir sorar mısın neden bu şekilde bakıyor? Sorar, der ki, benim dedemi bu adam öldürdü, bu adam yüzünden öldü. Mustafa Kemal Atatürk de der ki, sor bakalım ona dedenin bu topraklarda ne işi vardı? Ne güzel bir cevap değil mi? Mustafa Kemal Atatürk ve tüm şehitlerimizi tekrar tekrar, sadece Çanakkale değil, Doğu'da, Güneydoğu'da eğitim şehitlerimizi minnetle şükranla anıyorum. Ruhları şad olsun. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basabilirsiniz, paylaşabilirsiniz.